Aşkı zor görüyor insanlar. Yani zorluk derecesi yüksek olduğunu biliyor insanlar. Diyor ki Allah Azze ve Celle'nin dostu. Diyor ki aşk pazarı pahalıdır diyorsun. Yani zordur. Kalp hazinesinden gözyaşı mücevheri çıkartmaz mısın? Bak ne güzel bir söz ha. Benim çok hoşuma gitti. Aşk pazarı zor diyorsun. Ama aşk ne demektir? Kalbinde var olan bir hazineden bu hazineyi ise gözyaşıyla dışarıya çıkartmak istemiyor musun diyor. Zorluk bunun neresinde? Değil mi? Zorluk bunun neresinde yani? Aşk zor diyorsun. Ama senin kalbinde bir hazine var. Peki sen bu hazineyi gözyaşıyla, o gözyaşının her damlasının bir mücevher değerinde Allah katında, mücevher değerinde olduğunun farkında değil misin? Bunu çıkartmak istemiyor musun? Peki öyleyse aşktan niye kaçıyorsun? Ben bu sözü çok tuttum yani. Mükemmel bir söz. Bir damlasına bir cihan verdiklerini bilmiyor musun? Hay maşallah, subhanallah. O gözyaşının bir damlasına bir cihan verdiklerini bilmiyor musun diyor. Ya ne kadar güzel bir şey. Sen aşka zor diyorsun. Aşk pahalıdır diyorsun, aşk pazarı. Ama sen kalbindeki hazineyi gözyaşıyla mücevher gibi, yani o kalbindeki mücevheri o gözyaşıyla dışarıya çıkarmak istemiyor musun diyor. Sen bilmiyor musun? Onlar bir damlasına bir cihan verdiler. Bir damlasına. Muhteşem bir söz yani. Bunu böyle var ya yazacaksın, büyüteceksin, böyle camakan yaptırıp şu arkamdaki levha gibi böyle evin bir köşesine asacaksın. Gelen geçen okusun yani. Çok anlamlı, çok manalı bu söz. Diyor ki yoksa sendeki gözyaşı soğuk mudur diyor. Sendeki gözyaşının var olduğunu iddia ediyorsun. Ama sen o aşkı yakalayamadın. Yoksa senin o gözyaşın soğuk mudur diyor. Ne güzel.
O inciyi, o inciyi kirpik içine dizerken doğrudan doğruya Allah satın alıyor. Hayda bismillah. Söze bak. Söze bak. Diyor ki sen o inciyi, o gözyaşını kirpiklerinin içine sıra sıra dizerken Allah Azze ve Celle her damlasını senden tek tek satın alıyor. Müthiş bir söz. Ne kadar güzel değil mi? Bizim e, dervişhanelerimiz var. Burada onlar gizliler. Bazen hocam ben çok ağlıyorum zikir yaparken, namaz kılarken diyorlar. Bak onlara ne güzel bir söz bu. Siz o ağlarken o tek tek o gözyaşlarınız sizin kirpiklerinizin içinde gizlenirken Allah Azze ve Celle o inci tanelerini tek tek sizden satın aldığını bilin. Müthiş bir söz. Bunu harbiden böyle fotoğraflayacağım. Ee, evin bir köşesine asacağım yani. Diyor ki sözün devamında bir varisi Nebi bul da bu madeni sana işletsin. Ha, bak nereye geldik konu. Konu nereye geldi? Diyor ki bir varisi Nebi bul, bu madeni sana işletsin. Yani burada bir peygamber varisini bul da senin bu gözyaşını, madenini sana işletsin. Bunu sana çünkü bu seni bunu bu yola koyacak, sana bu yolu bilinçli olarak seni ilerletecek, götürecek bir peygamber varisidir diyor. Bak Allah dostları konuyu nereye bağlamış? Yani bunu tek başına yapamıyorsan bir peygamber varisi bulman gerek diyor. Ki sen ağlayamıyorsun ki, değil mi? Aşkı bilmediğin için aşk için ağlayamıyorsun. Haliyle sana bu gözyaşını inci inci damla damla Allah Azze ve Celle senden tek tek hepsini satın alıyor. Bir bedel karşılığında, cennet karşılığında. Ayet-i kerime böyle ya, biz diyor insanların canları ve malları karşılığında.
E, canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın aldık diyor Allah Azze ve Celle. İşte senin Allah için ağladığın o inci inci tek tek böyle döktüğün o gözyaşlarını her bir tanesini Allah Azze ve Celle senden cennet karşılığında satın alıyor. Sen böyle bir hale gelmen için diyor ki sen bir peygamber varisi bul da sendeki bu madeni işlesin. Yani sen hayvani vasıftan insani vasıfa seni döndürsün. Bak ne güzel bir şey ya. Senin o latif kalbinde aşk-ı muhabbete istidat ve kudret vardır. Sen o kendi kalbini bilmiyorsun. Ama diyor ki sana hatırlatalım. Senin o kalbinde aşka dair bir meyil var. Senin kalbin boş değil diyor yani. Aşka dair senin e, kalbinin aşka bir meyili var. Senin o kalbin boş değil. Fakat o istidadı gaflet şarabıyla söndürüyorsun. Sen kendindeki o aşk ehli olabilme imkanın varken sen o aşkı gaflete dalarak kalbinde bastırıyorsun, söndürüyorsun. Gayet açık söz yani. O şarabı içenlere maşuk. Evet, o aşk şarabını içenler, içenlere maşuk huzura çıkmayın diyor. Ha, evet. Şimdi bu kitap çok güzel, anlatım da güzel. Ya şimdi kitap güzel, evet, ona hiçbir şüphemiz yok. Bu anlatım zaten kitaptan kaynaklı. Ee, ama Allah şahit, ben bu kitabı daha önce ne okudum, ne anladım, ne de bu sözleri, ne de bu kelimeleri açıklayacak bir ilmim de yok yani. Hani daha önceden bu yabancı kelimelerin ne anlama geldiğini bilen birisi değilim. Böyle bir kitap hayatımda da okumuşluğum yok. Ama konuşan biz değiliz işte. Bunu anlatmaya çalışıyoruz her zaman. Konuşan biz değiliz yani. Konuşturan, kendini anlattıran, kendini övdüren var ya burada. Kendini övdüren var ya, işte o konuşturan da o, kendisini övdüren de o. Kulunun ağzından kendisini duyuyor, dinliyor adeta. Ne kadar güzel bir olayla karşı karşıyayız değil mi?
Kendisini anlattırıyor Allah Azze ve Celle. Kendisini övdürüyor, kendisini yüceltiyor. Kulları onu büyük bir aşkla, büyük bir meşkle kullar onu anıyor. Rab da kendisi dinliyor kendini. Kendini kendisi dinliyor Allah Azze ve Celle. Evet, kendisini de dinlettiren o. Bence müthiş bir hadise bu yani. Onun üzerine hiçbir kimseyi koyamayacağımız Allah Azze ve Celle'den bahsediyoruz yani. Tartışmasız, büyüklüğü tasdik edilmiş, tartışmasız en büyük ilah, ne bir eşi ne bir benzeri olmayan, denk ona denk hiçbir şey yok yani. Hiçbir şeyi kıyas edemiyorsunuz. Hiçbir şeyle onu benzetemiyorsunuz bile. Dünyadaki yaratılmış olan her şeyi birbiriyle tasvir edebiliyorsunuz, benzetebiliyorsunuz yani. Ama gel gör ki Allah Azze ve Celle'nin zatını hiçbir şeyle kıyas edemiyorsunuz. İşte şu anda her akşam bizi konuşturan Allah Azze ve Celle'nin kendisi. Bize kendisini anlattıran da kendisi. Ben bir kulumu seversem onun konuşan dili olurum diyor Allah Azze ve Celle. İnanın bana, çok samimi söylüyorum. Bu marifet kendimizde olduğundan değil. Ama hadis-i kutsi'nin gerçek olduğu anları ve dakikaları yaşıyoruz her akşam beraber.